Bahanelere sığınmadık. Kimseyle kavga etmeden sadece çalıştık ve ürettik.
Antalya'mızın her noktasında gece gündüz demeden çalışıyoruz. Kırsal bölgelerimizde bozuk yolları onarıyor, hem ulaşım ağını güçlendiriyor hem de yeni yollarla kırsal mahallelerimize modern bir bağlantı sağlıyoruz. Zorlu kış şartlarında karla mücadele çalışmalarıyla kapanan yolları açıyor, kırsalda yaşayan vatandaşlarımızın hayatını kolaylaştırıyoruz. İlçelerimizde çocuk parkları, spor alanları ve sosyal yaşam alanları oluşturuyor, insanların bir araya gelip sosyalleşebileceği, sağlıklı bir yaşam sürebileceği alanlar yaratıyoruz. Su hayattır. Ulaşılamaz, olmaz denilen bölgelere de içme suyumuzu ulaştırıyoruz. İlçelerimizin altyapı sorunlarına da kendi tesislerimizde ürettiğimiz yapı elemanlarıyla kalıcı çözümler getiriyoruz. Çiftçilerimizin üretimlerini daha verimli hale getirmeleri için onlara destek oluyor, katma değerli ürünler üretmeleri için yeni tesisler inşa ediyoruz. Ayrıca ilçelerimizde kurduğumuz güneş enerjisi santralleriyle üreticilerimizin su ve elektrik gibi ana giderlerini azaltarak onların ekonomik yüklerini hafifletiyoruz. Üreticilerimize alanında uzman çalışanlarımızla sertifikalı eğitimler vererek bilinçli ve kaliteli üretim yapmalarını sağlıyoruz. 19 ilçemize de dur durak demeden gecemizi gündüzümüze katarak çalışmaya devam ediyoruz.